Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ay minis koleksiyonu diyecektim arkadaşlar. Resim defterimi göstereceğim. İşte böyle bir resim defterim var. Hadi başlayalım. Arkadaşlar ben buraya A, B, C'yi falan yazdım. Hangisini beğendiniz diye. Ondan dolayı işte yaptım. Sesler gelebilir. Hepinizden çok özür dilerim. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk önce bunu tanıtmak istiyorum. Bak ben burayı açtım arkadaşlar. Böyle bir şey var normalde yani. Bunu kapatmak için günlük olarak da kullanabilirsiniz. Burada kalem takılması için bir yer var. Hatta şöyle göstereyim. Burada koyu ama bayağı bir açık mavi bu. Orada koyu gözüküyor. Tek elle yapınca kolay değil tabi. Bakın böyle takabiliyorsunuz. Ups, düştüm. Böyle Kuki Lps falan yazdım. Normalde burada www falan yazıyordu. Arkadaşlar ben buraya yazmayı gereksiz duyuyorum. Yani burada A kedisi var. Yani böyle birinci bir dakika, ben bunları silip geliyorum. Nasıl silecekse. Evet arkadaşlar, silip geldim. Yani şöyle göstermeyeceğim. Böyle sildim. Şimdi bunu kapatıyorum. Ve yine açıyoruz. <laughs> Nasıl bir kafaysa. Burada birinci kedimiz var. Siz birinci, ikinci, üçüncüyü sevdim falan yazın arkadaşlar. Hangisini sevdiniz çünkü merak ediyorum. Böyle bir tane kedi var. Bu birinci. Bu böyle yaptım. Karaladım üstünü. İkinci. Çok tatlı. Burada bir tane daha kedi var. Kedilere doymuyor. Hemen. Üzgünüm ama gerçek bunlar. Evet arkadaşlar, bu üçüncü kedimiz. Bu da dördüncü tilkimiz. Tilki, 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 tilki. Burada da beşinci ne olduğunu bilmediğim bir şey var. Vay canına. Vay canına. Hadi canım. Hem. Sen benimle dalga geçeceksin. İlk önce kendine bak Karamela. Aa! Burada Pepper Clark var. Burada bir tane dondurma var. Bu sekizinci bu arada. Bu da yedinciydi. Bu altıncıydı. Bu sekizinci. Burada unicornumuz var. Burada köpeğimiz var. Buna bakmayın. Dokuzuncu bu. Tabi hiçbiriniz bunu beğenmezsiniz. Bunu ben kafama göre çizdim tabii ki de. Bunu da kafama göre çizdim de. 10.
11. Biraz inceleyin isterseniz. Sonra yine incelemenize izin vereceğim. Hello Kitty var 12. Unicorn 13. Bir de buradaki kız 14. Şimdi incelemenizi şey yapacağım. Yani incelemenizi istiyorum. Yani hangisini beğenmeniz, yani hangisini beğendiniz daha iyi inceleyin diye. Çok güzel anlattın. Sanki ben anlatamazdım. Burada kedimiz birinci. Biraz inceleyin.
Hayda. Sen var ya çıldırtıyorsun adamı ha. Sen git böyle şey sunsana ne bileyim böyle sabah böyle
Bu kedi.
Vallahi fikir bir alırsın zeytin. Bak en azından Serkan'ın arkadaşı benim işimi yapar artık benim de ofiste konuşuruz falan.
Bu ikinci.
Yani öyle şeyim de var benim tabii.
Ama bu başarı da ekibimize payı da var.
Ondan bahsetmiyorum. Zeytinle rahmetli
Ama sizinle bir başka oldu tabii.
Sağ ol. Ama sen olmasan da zaten biz alırdık bu reytingi.
Üçüncü.
Şimdi. Evet, çok güzel.
Ne arıyorsunuz?
Bu arada dans etmeyi ben çok severim. Hep ateş bastırıyorum biliyor musun?
Aa, dans eder misiniz bize?
Dans etmez miyim ya? Buraya koyacağım adamı. Evet.
Böyle bir kedimiz var.
Bugün var ya dans edesim var. Onur Bey bugün yemek yaparken dans edeceğim.
Burada bunu büyük göstereceğim. Çünkü bu biraz büyük.
Çok güzel. Dans edeyim derken yemekleri unuttum ya.
Beşinci. Çoğunuz zaten bunu beğenir diye düşünüyorum. Pepper Clark zaten herkesin bildiği ve tanıdığı bir Little Pet Shop karakteri. Altıncı. Bu beşinciydi gene. Altıncı Pepper Clark. Dondurmamız var burada arkadaşlar. Gene. Yedinci. Evet, böyle bir yedinci.
Dansçı olmak mı? Dansçı olmak istemezdim.
Yamuk oldu ama gözleri. Evet, böyle böyle çok tatlı bir unicornumuz var gene. Bu da sekizinci. Bunu zaten çok fazla tanıtmama gerek yok zaten. Buna puan vermezsiniz diye düşünüyorum. Ama gene de bir bakın isterseniz.
Kadınlardan mıydı?
Böyle. Burada gene bir tilkimiz var. 10. Bu dokuzuncuydu.
Ama bunu doğru söylemeliyim. Allah! Allah!
Hiçbirini böyle tanıtmadı, tamam mı? Beni bile böyle tanıtmazdı.
Sevgili seyirci. Çok Hangisi soğuk su mu olsun, sıcak özellikle? Evet, olur. Hiçbir şeyi de beğenmiyorsunuz. Evet, çünkü zeytinyağı benim için çok önemli. Bakın kayak gibi Michael Jackson gibi.
11. Bu 10'uncuydu. Bu arkadaki 10'uncuydu. Hello Kitty.
Michael gibi oldum bak.
12.
Bir dakika, bir dakika, buradan geçiyorum.
Ses gelebilir arkadaşlar. Böyle bir Hello Kitty. Unicorn'umuz var. Çok tatlı bir unicorn'umuz var. 13. arkadaşlar. Ve son olarak 14. 14. bir kızımız var. Arkadaşlar, siz hangisini beğendiniz? Lütfen yorumlara yazın. Hepinizi çok seviyorum. Videomu beğendiyseniz abone olabilirsiniz. Bay bay.